Merhaba. Bir yaprağın ağaca, bir dalganın okyanusa bağı gibi bağlıyız birbirimize. Ağaca ve denize de bağlıyız. Neden göremeyiz bu bağı? Çünkü kendi yarattığımız sınırlar var. Bir pencereden baktığınızda gördüğünüz gökyüzünün çerçevelenmiş halidir. Oysa o çerçevedeki kadar değil gökyüzü. O çerçeve pencereye ait. Gözlerimiz de böyle. Baktığımız her şeye çerçeve koyan bir pencere. Gözlerimiz gördüklerimizi çerçeveliyor, kulaklarımız duyduklarımızı. Tüm duyu organlarımızla çerçeveli ve sınırlıyız. Ama bunun ötesine geçtiğimizde damla okyanus, çakıl taşı evren olur. Şimdi rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun. Sırtınız dik, rahat ve zorlanmadan. Dikkatinizi nefesinize verin. Nefesi derinleştirmeye başlayın. Gözlerinizi kapatın. Derin nefes almaya başlayın. Sadece nefesi kullanarak zihni ve sinir sistemini rahatlatabilir, vücut kaslarını gevşetebilirsiniz. Şimdi normal nefes almaya başlayın. Vücudunuzu gözden geçirin. Fiziksel olarak nasıl hissettiğinizi fark edin. Sadece fark edin. Bugün sizi bu ana kadar neler getirdi?
Bir gözden geçirin, zihin neyle meşgul? Büyütmeden, uzaktan gözlemleyin. Başınızın üstünde beyaz bir ışık var. Bütün vücudunuzu bu beyaz ışıkla yıkandığını hissedin. Ve bu ışıkla vücuttaki tüm gerginlikleri, kasılmaları, ağrıları arıtın. Başınızdan aşağı doğru bu ışıkla yıkanın. Ayaklarınızdan başlayarak yukarı doğru tüm vücudunuzun bu ışıkla rahatladığını hissedin. Bilekleriniz, dizleriniz, kollarınız, elleriniz, her bir parmağı teker teker rahatlatın.
Şimdi yukarı doğru vücudunuzun üst kısmını, bütün yüz kaslarınızı, başınızı, omuzlarınızı bu sıcacık ışıkla rahatlatın. Bütün vücudunuzu sıvı bir güneş ışığı ile yıkayın. Bu ışık her zaman başınızın üzerinde, size enerji vermek için hazır. Şimdi vücudunuzun nefesle nasıl değiştiğine yoğunlaşın. Bulunduğunuz yere verin dikkatinizi. Vücudunuzun ağırlığını hissedin.
Oturduğunuz yere temasını. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyun. Şükürlerinizi hatırlayın. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Bazen toplumun beklentileri, aldığımız eğitimin bize verdiği roller, bizim organik doğal tarafımızı yaşamamıza izin vermez. Meditasyonla yapmaya çalıştığımız tüm toplumsal beklentilerin ve rollerin ötesinde gerçekliğimizi fark etmek. Rollerden, toplumsal gerçeklerden vazgeçmeden, kendimizi bu etiketlerle tanımlamadan kendimize yaklaşmak, fark etmek. Kendi kendinize bir söz verseniz, ne hakkında söz verirdiniz? Ve bu sözü tutsanız hayat kaliteniz nasıl artardı? Sevgiyle.